Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, bu videomuzda az elmasla çok iş yapmaya çalışacağız. Yaklaşık 3500 kadar bir elmasım var arkadaşlar. Bu elmasla zor olanı deneyeceğim arkadaşlar. Boya pasımız geldi. Bunu açmıştık arkadaşlar. Yine bu etkinliğimiz var. Buna da elmasımız kalırsa ki kalmayacak %90. Bugün arkadaşlar yaklaşık 3500 elmasa efsane bir kostümü çıkartmaya çalışacağım. Eğer ki çıkmazsa bir sonraki videolarda yine deneriz. Almaya karar verdim arkadaşlar ama 3500 kadar bir elmasımız var. Fazla elmasımız yok arkadaşlar. Bakalım, deneyelim. Çıkartabilirsek çok iyi olur. Hiç fazla lafı uzatmadan hemen ilk çevirmeyle başlamak istiyorum. İnşallah çok şanslı oluruz ve erkenden çıkartırız arkadaşlar. Dediğim anda çok güzel de bir başlangıç yaptık. Hemen ilk çevirmeyle ilk parçamızı aldık. Eğer ki çıkarsa var ya, ne güzel bir başlık atarım var ya. Of of of. Evet. 270 elmas daha verip bir çevirme daha alıyoruz ve ya onlu parçalar falan verse şu parçalardan çok iyi olur arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz ki elmas da bize güzel tasarruf yaptırıyor. Evet arkadaşlar, yani ilk parçamızı aldık ama ondan sonra tabii ki daha henüz bir şey yok ama evet, inşallah alırız ve çok güzel de bir başlık atarım arkadaşlar. Az elmasla veya bilmiyorum, kafamda güzel bir başlık var ama evet, 3 çevirmede maalesef bir tane parça alabildik. Devam ediyoruz. Bakalım bu videoda çıkmazsa belki ileriki videolarda tekrar deneriz. Ya bile şu parçaları atıp duruyor yani. Bilmiyorum. 150 elmas tekrar basalım. Yani çok iyi başladık mı desen maalesef çok da iyi başlayamadık. Oo, 3500 elmas dedik ama 3500 elmas herhalde hava alacağız arkadaşlar. Öyle duruyor. Tüm ödüllere baktığımızda da güzel ödüller de var açıkçası. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir şeye soyunduk ama sanki de hiç de olmayacak gibi. Bizimki de olmayacak bir dua mıydı acaba? <laughs> Neyse arkadaşlar, en azından sizlerle beraber denemiş oluruz. Bakalım alabilecek miyiz? Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Çıkarsa sürpriz olur bize. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hiç ümit de vermiyor. Hiç böyle yanından da geçmiyor ama bir anda parçaları verebilir arkadaşlar. Bir anda iki tane parça da verebilir. Ümidimizi yitirmeden devam ediyoruz. Evet. Yine hava aldık tabii ki. Ulan bir parça attın ilk çevirmede, ondan sonra hiç yanına uğramadın ya. Vicdansız, bu ne?
Evet arkadaşlar, yanından bile geçmiyor. Hiç, hiç uğramıyor bile. Herhalde elmasımız burada bir anda çöp olacak gibi duruyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir çevirme daha yapalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ya attığı şeye bak ya arkadaş. Ulan bu ne şanstır ya. Hiç yanından geçmiyor ya. Neyse arkadaşlar, şimdi burada videoma kısa bir ara verip sizlere hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Belki şansımız açılır.
Evet arkadaşlar, hesap.com.tr indirim ve güvenin adresi, ayrıca yenilikçi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Free Fire'da güncelleme geldi paketlere, fiyatlara. Bugün sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle Free Fire bölümünü tıkladığımızda sadece e-pin olarak satın alıp GG Topup üzerinden yükleme yapabiliyorduk. Artık yenilik geldi. ID üzerinden de artık yükleme yapabiliyoruz. Paketlerde ise seçenekler arttırıldı. Paketlerimiz 110 elmastan başlayarak arkadaşlar 210, 341 diye devam ediyor. En yüksek paketimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 7194 elmasa kadar paketlerimiz yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarda hepsi indirimli. Ayrıca yine sitemizde çekilişler de devam ediyor arkadaşlar. Ana sayfada sol üstteki 3 çizgiye tıkladığınızda çekilişler bölümü var. Burada diğer oyunlar olmak üzere bütün oyunlarda çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bilmiyorum. Hiç ümidim yok arkadaşlar. Ümidimi yitirmiş durumdayım. Yanından bile geçmiyor. Şöyle arkadaşlar 2-3 tane tekli yapmak istiyorum. 3 tane tekli, bir tane onlu çevirmek istiyorum. Şöyle bir şansımız dönsün diye. Çünkü yoksa çok kötü gidiyoruz. Evet. Şöyle 3 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane onlu çevirme yapıyorum. İnşallah verir diyeceğim de yanından bile geçmiyor. Evet arkadaşlar, maalesef herhalde kazıklandık. Evet, kandırıldık. Yani ne yapalım? Bizde bu kadar elmas vardı. Onu denedik arkadaşlar. Evet, maalesef 3500 elmastan 1K elmas kaldı. Sadece bir parça alabildik. O da bizde mevcut olan. Şöyle bunu da bir toplayalım. Evet, zaten vermiyor toplasak da. Neyse, birkaç tane parça almış olduk. Evet arkadaşlar, 4342 kişi almış. Alırsak sıramız da bu olacak. Bakalım. Yanından bile geçmiyor. Hiç uğramıyor bile. Hiç. Parça bile vermedi bu sefer. Oho. 800 elmasımız kaldı. Ulan nereden bulaştım buna? Diğer etkinlikleri bari süpürseydim ya. Gider güzel şeyler alırdık ya. Keşke bulaşmasaydı. Bir tane versen ne olur şimdi ya? Bir tane versen ne olur? En az 2 tane vermen lazım.
En az iki parça vermen lazım. Bir tane parçayla olmaz. Evet arkadaşlar, maalesef ve şunu toplayınca bir tane daha verdi. Bari toplayalım, belki verir. Avatar bayrağını alabildik. Onun dışında hiçbir şey de alamadık. Katana'ya bile ulaşamadık. 3 tane parça çıkması imkansız arkadaşlar bu kadar elmasa. Aha, Katana'yı da verdi. Hayret. Tabii ki arkadaşlar şöyle bir etkinliğin içinde kostümü verse ne güzel olur değil mi? Of of of, tadından yenmez. Ya ben atacağım başlığı da biliyorum ama işte arkadaşlar uğramayınca uğramıyor. Evet, bir çevirme daha, artık son çevirmelere geldik arkadaşlar. Maalesef başaramadık abi diyeceğiz gibi <laughs> duruyor. Evet, maalesef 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 sadece tekli çevirmeler kaldı arkadaşlar. Yani olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, şöyle bir tekli çevirmelerde bir şey çıkar mı? Pek ümidim yok ama yine de tekli çevirmeleri de deniyoruz. Evet, şöyle parçaları falan veriyor. Silah kutusu veriyor. Ne yapacaksak. Evet, bir tane daha. Yine bir tane tekli. Evet, parça veriyor. Evet, silah kutusu veriyor. Şimdi bir elmasla çevirme. Evet arkadaşlar, maalesef sadece iki tane mi lan? İki tane jeton alabildim bu kadar elmasa. Vay arkadaş ya. <laughs> Keşke denemeseydim ya. Keşke denemeseydim. Maalesef. İmkansızı denedik ama içimizde patladı. Evet arkadaşlar. Maalesef siz siz olun. Böyle macera aramayın. Yoksa elmasınız çöp olur. Evet. Bizim de 3500 elmasımız maalesef çöp oldu. Evet arkadaşlar. Yani son bir parça verse şimdi bir ümidim olur biliyor musun? Yani şöyle bir gerçekten ümit olur ama yok. Evet. Evet arkadaşlar, maalesef alamadık. Yapacak bir şey yok. Denedik. En azından denedik. En azından denedik arkadaşlar. Alsaydık güzel olurdu. Yetenekleri vardı, işte animasyonları vardı. Bir sürü eşyası var. İkili dans ifadesi var. Almış olacaktık ama evet arkadaşlar, şimdilik elmas yüklemeyeceğim. Keşke bu etkinliğe bassaydık. Belki buradan bir şeyler alırdık arkadaşlar ama maalesef olmadı. Şöyle şu fişleri de bir harcayayım. Belki buradan bir şey çıkartırız değil mi? Bir teselli ödülü. Şöyle bir tek atmamız yok mu? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Şöyle bir kostüme burada. Şaşırt bizi. En azından bir teselli ödülü. En azından bir teselli ödülü. Aha!
Ya yok böyle bir şey ya. Yok <laughs> böyle bir şey. Abi sen nasıl bir videosun ya? Videonun sonunda yaşadığımız olaya bak ya. 3 tane fişle kostüme tek atıyorum ya. Videonun sonunda. Böyle bir şey yok. Seçilmiş kişi. Harbiden seçilmiş kişi mi, büyülü kişi mi ben de anlamadım. Vallahi arkadaşlar ben şok. Kostümü çıkarttık ya. Neyse kuşan. Kuşan abi. Ulan şuraya bak ya. 3 tane fişim var. Tam şanssız bir video oldu. Videoyu kapatacağım. Yaşadığım olaya bak. Vay arkadaş ya. Neyse kasaya gelelim. Şöyle bir de bir kombinleyelim. Üstü iş yapar ya. Evet. Kırmızı melek daha çok gider buna. O ayakkabısı da güzel. Vallahi iş yapar. Ama saçı falan offside biraz. Saçını değişelim. Böyle olmaz. Evet, şu şekilde bir şey yapalım. Of. Vallahi güzel.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Güzel bir tane üst aldık. Ulan şansa bak. Ayakkabısı da iyi.
Starving.
90 artı 3'te gol attım sanki. Öyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik. Mutlu bir kapanış. Orada büyük bir kazıklanma sonucu etkinliğe tek atmamız, yeni gelen etkinliğe tek atmamız gerçekten güzel oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonunda bana da bir sürpriz oldu. En azından videoyu mutlu bir şekilde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, sizlere tavsiyem şöyle, bu etkinlik gelmişken bugün şöyle 3 tane tekli bir çevirme yapın. Belki size de verir. Bana tekli de verdi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.